Recep Emre'nin klip çekimleri için Nikfer Barajı'ndayız. Gördüğünüz gibi Emre.
Yavaş, şarkının ritmine uyarak gidin. Şarkının ritmine uyarak.
Şarkıyı
Yani olmayacak duaya bize amin dedi.
Yani siz yaptığınız şarkıyı bilmiyor musunuz?
Hab ich doch schon, mehr geht nicht.
Öyle slow bir şekilde hani yürüyerek.
3, 2, 1, kayıt.
Aşkımız imkansız olsa da biz birbirimizi sevdik. Aşkımız imkansız olsa da biz birbirimizi sevdik. Yani olmayacak duaya biz amin dedik. Bu şarkı bizim olsun sevdiğim. Bu şarkı bizim olsun. Seni hep sevdim ve hep seveceğim. Seni ölene kadar seveceğim sevdiğim. Ölene kadar seveceğim. Seviyorum.
Ölüyor musun böyle?
Ya kaysan gitsen bir şey olmaz.
Yuvarlansan?
Oğlum ölürsün oğlum.
Ters dön. İn.
Hakan şey.
Tamam başlayayım. O zaman benim
3,
2,
1.
Bu şarkı bizim olsun, seveceğim seni bir ömür boyu. İmkansız aşk varmış
Adam gibi tutun ya.
senden başkası olamaz bu kalpte. Bu şarkı bizim olsun, seveceğim seni bir ömür boyu. İmkansız aşk varmış kaderde, senden başkası olamaz bu kalpte.
Tamam şimdi ben geliyorum. Hop! Ve yaptım parçayı dinle. Elini kalbini koy ve bak Recep hep seninle. Kavuşmak bize bir rüya olsa bile. Şunu bil, ismin yazıyor hep kalbimde. Sus, sessiz ol, kimse duymasın beni. Laf çıkar sonra sakın görmesinler ikimizi. Söyleme, bilmesinler seni sevdiğimi. Sen ve ben tıpkı hayallerimizdeki gibi. Bu şarkı bizim olsun, aşkımızı herkes duysun yolumuz. Aşkla dolsun soy isminde hep olsun. Aşığım sana evet, benim olmasan da seveceğim seni ben. Bir ömür boyunca inan ismin geçiyor benim her nefesimde. Şu an yine ağlıyorum, duygusalım ben işte. Odamda yapayalnız bakıyorum resmine, yalancıktan gülüyorum kimse görmesin diye. Beni avutan şey bizim hayallerimiz. Sen, ben, iki çocuk ve bir küçük ev Sabah akşam çalışır yine sana bakarım. Çocuklara bakıp yemekleri yaparım. Çok isterim işten gelince bana sarılmanı. Kıyamam sana, naz yapıp bana darılmanı. Yeter ki mutlu ol, hayatımın anlamı. Başkası olmayacak, sensin benim kadınım. Mesafeler, engeller var bizim aramızda. Elimden tut ama sakın bırakma. İki aşıklar gidelim sonsuza. Söyle kim durabilir bizim karşımızda? Sen de benim yarim olmazsan bu satırları bir tanem başkasına yazamam. Yıllar geçse de seveceğim seni güzelim. Bu yolun dönüşüyor. Sensin benim
şarkı bizim olsun, seveceğim seni bir ömür boyu. İmkansız aşk varmış kaderde, senden başkası olamaz bu kalpte.
Senden başkası olmayacak bu kalbimde. Sen başkasının olsan bile Emre, seni hep seveceğim. EBCİM Brothers, seni hep seveceğim.
Vorarlberg, Nikfer, Denizli, 2013.
Böyle bir şey zaten.
Sevgiler ve saygılar.
Orasını zaten başka bir şey yaparız.
Aynı sahneyi birkaç yerde aynı performansla çekeceğiz.
Aynı. İşte ondan sonra
Ulan dertlendirdiniz lan böyle.
Ha, oğlum galiba.
Evet, Recep geliyor. Oho, detaylar. <laughs> Recep, evet, Recep geliyor. <laughs> Sizin için bütün zorlukları aşarak.
Sadece sizin için ulan.
<laughs> Yönetmenimiz de geliyor arkadan.
Yönetmenim gel. Okan sen nasıl koştun lan öyle?
Poşet nerede?
Boşluk yukarıda kaldı.
Box kapattın mı?
Kapat. Yap.
Arada bir arkaya çekersin.
Yer değiştirseniz daha iyi bence. Çünkü çoğunluk sen söylüyorsun.
Bizim olsun. Seni hep sevdim ve hep seveceğim. Seni ölene kadar.
Burada fotoğraf aldın mı? Birazdan alalım.
Yaparız sonra ya.
Aslında hepimiz böyle oturacağız, yönetmen yönetmen bir bölüm çek çek. Vallahi süper olur.
Yapacağım lan.
Vallahi bak.
Brille mal. Ha? Gib mal deine Brille.
He, oğlum bu echt machen. Bu küçücük şu gelsin yukarı etsin fotoğrafa. Yönetmen team yaşam.
Evet, başlayabiliriz.
Tamam durun.
Koy ver.
Sen bir başla, sıkıntı yaşamayalım.
Seveceğim, sevdiğim.
Tamam mı? Tamam.
Ölene kadar seveceğim.
Ölene kadar seveceğim seni be.
Bu şarkı bizim olsun, seveceğim seni bir ömür boyu. İmkansız aşk varmış kaderde, senden başkası olamaz bu kalpte. Seviyorum. Bu şarkı bizim olsun, seveceğim seni bir ömür boyu. İmkansız aşk varmış kaderde, senden başkası olamaz bu kalpte. Seviyorum. Gözlerini kapat ve yaptığın parçayı dinle. Elini kalbini koy ve bak, Recep hep seninle. Kavuşmak bize bir rüya olsa bile, şunu bil, ismin yazıyor hep kalbimde. Sus, sessiz ol, kimse duymasın beni. Laf çıkar sonra sakın görmesinler ikimizi. Söyleme, bilmesinler seni sevdiğimi. Sen ve ben tıpkı hayallerimizdeki gibi.
Bu şarkı bizim olsun, aşkımızı herkes duysun, yuvamız aşkta dostun soy isminde hepsi. Aşığım sana evet, benim olmasan da seveceğim seni ben. Bir ömür boyunca inan ismin geçiyor benim her nefesimde. Şu an yine ağlıyorum, duygusalım ben işte. Odamda yapayalnız bakıyorum resmine, yalancıktan gülüyorum kimse görmesin diye. Beni avutan şey bizim hayallerimiz. Sen, ben, iki çocuk ve bir küçük evimiz. Sabah akşam çalışır yine sana bakarım. Çocuklara bakıp yemekleri yaparım. Çok isterim işten gelince bana sarılmanı. Kıyamam sana, naz yapıp bana darılmanı. Yeter ki mutlu ol, hayatımın anlamı. Başkası olmayacak, sensin benim kadınım. Mesafeler, engeller var bizim aramızda. Elimden tut ama sakın bırakma. İki aşıklar gidelim sonsuza. Söyle kim durabilir bizim karşımızda? Ben senin, sen de benim yarim olmazsan bu satırları bir tane başkasına yazamam.
Yıllar geçse de seveceğim seni güzelim. Bu yolun dönüşü yok, sensin benim şarkı bizim olsun, seveceğim.
Sonra reklam şey geliyor. İsimler falan.
İkimiz mi söylüyorsunuz? Ha?
Ben yanına geçerim. Yanına mı geçeyim?
Yok yok, sen otur, ben geri alacağım kamerayı.
Senden başkası olmayacak bu kalbimde. Recep EBCİM, sen başkasının olsan bile. Emre, seni hep seveceğim. EBCİM Brothers, seni hep seveceğim. Vorarlberg, Nikfer, Denizli, 2013. Sevgiler ve saygılar.
Okey.
Süper oldu aksişler.
Manyak oldu.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Bir daha başına.
Hadi be.
Dördüncü yerimizdeyiz. EBCİM Brothers çekimlerinde, klip çekimlerinde. 1 saat 44 dakikalık çekimlerimiz hala devam etmekte. Şimdi Nick.
Ganz am Schluss wo nerede?
Seni ölene kadar seveceğim sevdiğim.
Şimdi senin söylediğin kısımlara ayrı alalım.
Ölene kadar
Senin söylediğin kısımlara ayrı alalım.
Tamam.
İkimiz aynı ekranda olmayalım.
Ver benim telefonum.
Ya.
Önce şiir mi?
Şiir yapacağız mı abi?
Ya biz aslında son parça yapmayalım mı? Hani Recep EBCİM, Nikfer falan diyoruz.
Ya tamam biraz buradan alalım ya.
Bak.
Boşuna gelmeyin.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Başlangıçtaki şiir ve başlangıç sözü sana ait değil mi?
Şiir onun.
Şiir onun.
Şiir senin.
O söylüyor. Ya ben söylüyorum.
<laughs> Ben bilmiyorum.
<laughs>
Şiiri, şiiri, şiiri. Şiiri hareket ederken yapalım.
Yolda söyleyebilirsin.
Doğru. Sonra
Giderken,
Derken
hareket ederken, yürürken yani yolda.
öne doğru mu yürüyeceğim ama buraya doğru.
Şöyle doğru.
Arkadan öne gelsin.
Aslında trafik de ters gelecek de.
Nikfer.
Şu tarafa doğru gel, sonra Nikfer tabelasının önünde dur.
Dur dur.
Vallahi bak.
Sen bak, ben sabit duracağım.
Şöyle geleyim şuradan.
Bak şu Nikfer tabelasının önünde dursun.
Ne ver boş
Ha, güzel.
Bak.
Oğlum bu nasıl?
Gel buraya.
İşte çekimler sırasında kaza.
Ne, oraya mı geçeyim?
Bak. Şuradan yürüyerek geleceksin.
O zaman çekelim.
Öyle desene abi.
Döneceğiz. Ama dur ayağı ayarlayayım.
Araba gelmeden halledelim.
Çek Allah araba gelirse.
Oğlum çekilin oradan.
Ayağımı diken girdi ya.
Siz konuşun benimle, ona göre ne yapayım falan.
Bir saniye. Biraz yakın mesafeye gel. Yani bak ben gösterivereceğim sana şimdi.
Tamam gel.
Gel gel.
Şuradan başlayacaksın bak. Şuradan hani köyün girişine geliyormuş gibi. Ben çekimi başlayacağım buradan. Sen geleceksin şöyle hafif hafif yürüye yürüye. Hem söyleyeceksin şeyleri, şiiri. Ardından geleceksin böyle.
Biraz hızlı yürümek lazım galiba.
Tamam da o şiir o kadar.
Döneceksin.
Sonra bitiyor.
Sonra bitiyor.
Ya onu sonu yapalım o zaman. Şiir başına.
Hayır, şiiri söyleyeceksin.
Tamam.
Ardından şiir bittikten sonra olarak kim giriyor?
Zaten Emre'ye girmiyor mu? Sen Emre'ye girerken zaten oraya varmış olursun.
Sen giriyorsun. Sen yolda yürüyerek devam ediyormuş gibi sen de şuraya geç.
Tamam.
Ver ver.
Vallahi vay süper olur bak.
Direkt sözleri başlayacaksın. Onu ayarlamamız gerekiyor.
Şuraya basacağım.
Kaç saniye?
Kaç saniye bak bakayım.
Aç bakalım.
Kaç saniye şiir?
Bak şimdi bir prova.
30 saniye falan.
Aşkımız imkansız olsa da
Hem prova yapalım. Sen geç oraya.
yani olmayacak duaya biz amin dedik. Bu şarkı bizim sevdiğim, ölene kadar seveceğim.
Ölene kadar seveceğim seni Güven abi.
Ya inşallah.
20 saniye.
20 mi?
20, 20'de gelir.
20 saniye yetişir ya.
Sen de direkt başlayacaksın.
Hadi başlayın. Hadi coş koçum coş.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Tamam, sonra rapte falan.
Ya o rap'i yaptık zaten.
3.
Güven. Geriye gölgen gözüküyor.
<laughs> Cavur ya.
3474.
Bir saniye. O araba var ya. O araba var ya.
Yetişecek mi?
Olsun ya. Olsun ya.
Sen o arabayı çek döndür gel buraya hadi.
Yok yok.
Köydeyiz zaten aslında.
Bırak kalsın.
La köydeyiz, o sorun mu?
Bırak kalsın. Bırak.
Kalsın kalsın, gel gel gel. Uğraşma oğlum ya.
Kol şişesini bari alın oradan. 20 saniyem var.
Evet.
Biraz daha geriye git.
Ben yavaş yürüyeceğim ya. Veya yürürken şey mi yapsın?
Elini bir tane bir çöp al.
At ona ha.
Veya şuraya yatayım böyle. İsyan.
<laughs> Ya o kadar değil. Müslüm Gürses mi bu?
Yolu yolu parçalaya parçalaya. Hem söyle söyle.
Başlayın.
Saat kaç Güven abi?
17.57.
Gölge gölge gölgenin altına gir. Heh.
3 2 1 kayıt.
Aşkımız imkansız olsa da biz birbirimizi sevdik. Yani olmayacak duaya biz amin dedik. Bu şarkı bizim olsun sevdiğim. Bu şarkı bizim olsun. Seni hep sevdim.
Ve hep seveceğim. Seni ölene kadar seveceğim sevdiğim. Ölene kadar seveceğim. Seviyorum. Bu şarkı bizim olsun, seveceğim seni bir ömür boyu. İmkansız aşk varmış kaderde, senden başkası olamaz bu kalpte. Seviyorum. Bu şarkı bizim olsun, seveceğim seni bir ömür boyu. İmkansız aşk varmış
Arkadaşlar bir kere söylemesine gerek yok. Bir kere yapsak yeter.
Şimdi
Orasını keser atarsın.
senin bölümünü burada alacağız.
Benim o hepsini bir daha mı yapacağım?
Ben bana mı?
Yok yok.
Şarkıyı getir.
Sadece bu bittikten sonra senin bölüm var ya.
Burası mı?
Heh. Aynen.
Sus, sessiz ol, kimse
Oğlum sustur.
Sus ya.
Nasıl durdun sen?
Ha şöyle.
Ay, nüfusta, derece nüfus. 500 4.
Kim bilir kaç kişi çoktan öldü, kaç kişi geldi.